Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu dün Clash Royale'de bir güncelleme oldu, biliyorsunuzdur. Şimdi bu güncelleme ile ilgili bazı sorular aldım ben de. Bunlara kendi bildiğimce yanıt vermeye çalışacağım. Şimdi güncelleme öncelikle benim çok hoşuma gitti. Gerçekten klan savaşları ile ilgili, yani öncekisine göre hem daha heyecanlı hem de klandaki arkadaşların daha fazla savaşmasını teşvik eden bir olay olmuş. Klanın işte buradaki arayüzü değişmiş. Tabii ki telefonun üstündeki simgesi de değişmiş. Çok güzel olmuş yani. Şimdi bu klan savaşlarıyla ilgili ben böyle bir şey tanıtmak istiyorum. Burada yani ana amaç şu. Şimdi burada klanda işte 16 saatte ya da 17 saatte birdi galiba, yanlış hatırlamıyorsam, savaş yapabiliyorsunuz. Kendinize deste oluşturuyorsunuz. Bak mesela burada işte 4 tane deste oluşturmuşsunuz. Gerçi tabii benimkilerin daha süreleri var. Burada işte bu şekilde deste oluşturuyorsunuz. Bak bu mesela benim birinci destem. Bu ikinci destem. Bu 3, bu 4. Yani buradaki destede kullandığınız kartları buraya ekleyemiyorsunuz. Burada kullandıklarınızı da buraya ekleyemiyorsunuz. Yani bu şekilde çok güzel yapmışlar. Bunların amacı ne? Burada savaş yapıyorsunuz. Şurada 208 yazan bu savaş zaferinde aldığınız madalya oluyor. Yani eski adıyla madalya oluyor tabii. Ben maçlarımı yaptığım için şu an daha 2 saatim var maç yapmama. Burada zaten yazıyor 3 maçta 2 zafer modunda. Yani bir karşınıza herhangi bir rastgele bir oyuncu getiriyor. Bu klan savaşı oluyor. Bunda toplam 3 maç yapıyorsunuz. 2 galibiyet alan oyunu kazanıyor. Buradaki mesela 2 galibiyet aldıysanız 208 puanı otomatik olarak klanınıza ekliyor. Şu an gördüğünüz gibi benim klanım birinci sırada. Buradan da klanın ilerlemesini görebiliyorsunuz. Biz şu an bayağı bir fark attık ikinci ve üçüncü olan klanlara. Burada da işte şurada finish olayı var. Yani buraya birinci olan 36.000 puan ilk yapan şuradaki büyük ödülü alıyor ve gerçekten güzel ödüller veriyor. Yani birinci olan bunu alıyor. İşte gördüğünüz gibi burada da açıklamaları var. Bir tane kesin efsanevi alıyorsunuz zaten. Yani bence çok iyi olmuş. Burada bu var. Burada da normal birebir hani sanki kupa kasarmış gibi aynı o şekilde oynuyorsunuz. Yine 4 tane kart var. Biraz buranın şöyle bir sıkıntısı var. Diyelim ilk önce buraya oynadınız. Bunu oynadınız. Biri ve ikinci desteği oynadınız diyelim. Kazandınız. 2-0 yaptınız. Buraya girerken bu iki desteğiyle oynamak zorundasınız. Yani hangi desteği oynamamışsanız onunla oynamak zorundasınız. Çünkü diğerlerinin bekleme süreleri geliyor. Tersane var. Burada tabii bu kale senin İşte bu bizim klan gemimiz oluyor. Yani bu ilerlettiğimiz gemi bu hasar alıyor. Yani belli bir kalkan olmadığı zaman rakipler saldırabiliyor, hasar verebiliyor. Hasar verdiği zaman bu tersaneye tıklayıp onu onarabiliyorsunuz. Ve en önemlisi benim en çok hoşuma giden burada takasçı var. Şimdi bu takasçıdan takas yapabiliyorsunuz. Mesela işte almak istediğin kartı seç diyorsun. Sen mesela bunu işte yani vermek istediğin kartı seç diyor. Buradan herhangi bir tanesini verebiliyorsun. Diyelim bunu. Takasa bastığınız zaman takas ediyor. Mesela ben şimdi takas edeyim. Onayla diyor takasını. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yani tabii ki sizin jetonunuzdan da gidiyor bu arada. Ama hani sadece eskiden klana takas gönderebiliyordunuz ya, artık ona gerek kalmadan rahat bir şekilde buradan da takas yapabiliyorsunuz. Tabii bu her gün değişiyor. Şimdi yeni takaslara 1 saat 50 dakika diyor. 1 saat 50 dakika sonra tekrar burası yenilenecek. Değişik kartlar gelecek. Jetonunuz oldukça siz de alabiliyorsunuz. Bu arada bu bizim klanımız. Yani tabii daha bu klanı daha yeni açtık. Henüz 2 haftalık klan. Ama ben yani ilk açtığımda 2 kişi vardı sadece. Yani şu an 39 kişi, çok daha fazlaydı. Biz düşük kupaların hepsini attık buradan. Klanımıza katılmak isteyenler bu şekilde yazıp klana katılabiliyor. Tabii ki yüksek kupa 3000 kupanın üstündeki arkadaşları alıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi yani online sayımız da gayet iyidir. Bu şekilde yani bağışımız da çok yüksektir. Yani biz bağış konusunda özellikle ben zaten kendi hesaplarımla hiç durmadan bağış ve takas yapıyorum. E, işte bu şekilde bu klanları yazıdan okuyorum. Evet, vereceğin alacağın. Bu bilmişimi yapar yaramaz mı? Tamam. Yani arkadaşlar böyle ben kısacası bunu tanıtmak istedim. Yani bu klan savaşı olayını tanıtmak istedim. Bu videomuzun amacı bu. Çünkü birkaç tane arkadaşımdan bu konuya dair hani bunu yapar mısın, tanıtır mısın diye. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi belki çoğunuz bu videoyu izleyen arkadaşlar bunu biliyordur. Ya işte ne gerek var anlatması diye ama bilmeyen insanlar da çok fazla var. Biz de yani baktığım kadarıyla Clash Royale videosu çeken bazı arkadaşlar da çok azaldı artık. Hani YouTuber dediğimiz kişilerden çok azaldığı için ben de bu şekilde Clash Royale'i çok sürekli oynadığım için aktif olarak yani sürekli güncelleniyor. Bu şekilde tanıtmak istedim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim.